Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Güzel arkadaşlar, Minecraft'ta set kapışmaların yeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar.
Ben Kaan.
Ee, bu bölümde e, yanımda Yusuf var.
Dur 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 dur.
Bu arada kanka Game Mode sıfıra geçelim. Ee, bu bölüm arkadaşlar Yusuf'tan da bir tane çektik. Ee, inşallah e, onu da izlersiniz yani ben i butonuna koyacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanka hadi sen çek.
Aynen abi. Tamam.
Hadi bakalım ne geliyor.
Bu neye girseydik lan?
Kanka bu arada hoparlörünü kapatsana.
Kimle kimi yapacağımızı söyle. Kimle kimi yapacağımızı söyle. Hoparlörde değilim.
Başlıktan sonra görmüşlerdir şey.
Ha.
Spider-Man'le Thor. E, ama arkadaşlar şimdi videoya e, ben yüz like bekliyorum. Sen kaç like bekliyorsun kanka?
doksan dokuz like.
Çok hızlı konuştum lan. <laughs> Onu fark ettim.
Çok kötü ha. Arkadaşlar ben de Kaan tarzında videolar çekiyorum.
Aynen. Kanka hoparlörünü kapatsana, cızırtı geliyor.
Bir dakika.
Ee, şöyle arkadaşlar hoparlörünü kapatsın.
Buga, buga girmiştir oğlum, şimdi geliyor mu?
Ee, fazla değil. Tamam hadi gollayalım kanka. Zaten ben arkaya yoldan.
O zaman ben çekiyorum.
Evet.
Misafir olduğum için hani.
Dırırı.
Boom. Spiderman hadi easy.
Spiderman.
Easy.
Abi ikidir Thor'u alıyorum. Tamam.
Aha, benim kanalımda, kanalımdaki videoda da arkadaşlar Kaan Thor oldu.
Ee, aynen arkadaşlar bir tane de onunla onu ondan çektik. Ee, şimdi ben şunları bir çıkartayım. Tamam zaten şey yapalım. Şimdi kanka adalarımıza gidip başlatıyorum arkadaşlar. Oğlum o ne lan?
<laughs> Korktum.
<laughs>
Benim base'ime attım birkaç tane.
Hadi başlatıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi go.
Ama şey bir şeyler fırlatıyormuş.
Ananı.
Ne yaptın lan?
<laughs> Aşağı düştüm.
Ee,
Aa yalnız canım gidiyor benim. Spiderman'ken gidiyor.
aynen Spider-Man'ken gidiyor. O iyi aslında biliyor musun?
Bana el, bana bana ananı lan yine düştüm.
Kill çekmene gerek.
C'ye basamıyorum ben.
Kanka kill çekmene hiç gerek yok. Ben vallahi yolu yaptım.
Aynen. Vallahi mı lan? Arkadaşlar ben C'ye basamıyorum.
C ne alaka?
Heh. C benim eğilme.
Ha öyle mi?
Shift değil benim. Hı hı. Parmaklarım biraz küçük olduğu için ben aynı yere yaptım bütün tuşlarımı.
Bir dakika arkadaşlar ben taktik yapıyorum şu an.
Mesela ben...
Sen bayağı bir zıplayabiliyor musun?
Hayda. Evet ben aynı şekilde zıplayabiliyorum ben.
Aa kanka pardon pardon.
Onunu! Da tek atma dedim bak.
Hemen. Hemen base'ime geri dönüyorum.
<laughs>
Bir dakika hemen base'ime geri dönüyorum. Sen de dön. Bu arada arkadaşlar kill çekeceğiz.
Arkadaşlar kılıçla vurduğumuz zaman aynen o kill çekecek, ben çekemeyeceğim.
Go.
La ben yine düştüm Allah.
Kanka vallahi hiç karışmam go.
Ben yol yapmayacağım ya. Ben yol yapmayacağım ya. Boş ver.
Ya sen yol yapma.
<laughs> Ben, ben yol yapmıyorum abi.
Bu arada kazma almadık biliyor musun? Niye gerek yok.
Benim var, benim var.
Ee, bana bir tane balta balta.
Ha baltam baltam da var. Ha ben baltayı aldım ya.
Bir dakika abi şimdi taktik yapmam lazım.
Bak sıkışayım. Ananı <laughs> sıkıştım. Hayır sıkıştım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Kıracağım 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 kıracağım.
Lan bırak artık beni be üf.
Kıracağım kıracağım kırdım.
Geldim.
Kırdım. Evet tekini kırdım abi.
Bir tanesini kırdım.
Ee, bu arada arkadaşlar bir part falan ol olmasını düşünüyorum ve abi dur.
Abi ben buraları hep şey yaptım.
Canım azaldı tamam.
Ben buraları hep şey yaptım.
Canım azaldı. Canım azaldı.
Ben bunları nasıl geri alacağım? Ben bunları nasıl geri alacağım? Abi ben çıkamayacağım ki base'e. Neyse yol yaparak çıkarım.
Abi Spider-Man olmanın faydaları var mı?
Ya bak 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 bak.
<laughs> Ben vallahi hiç karışmam.
Ya blok koyuyorum. Blok koyuyorum aşağı düşüyorum moruk.
Bir dakika bir dakika abi. Şuradan bir yol yapacağım. Şundan şundan.
Ananı.
Kanka bir tane YouTuber vardı. Şundan şundan diyorum.
Yine, yine öldüm ya.
Şunu şunu şunu. Tamam. Olay bitti.
Lan blok koy.
Abi dur dur ben. Allah.
Bak bak yine tek attın.
Dur dur. Tamam. Geri geldim biraz. Tamam. Hadi go.
Çıkamıyorum ki. Heh.
Blok koy. Blue sana boşuna mı verdik lan? Sana Blue boşuna mı verdim? Allah güzel renk attın yalnız kanka. Bu arada arkadaşlar burada uçuyoruz.
Bunlar kolay.
Bunun Yusuf taktiğini bulmuş. Beni öldürebiliyor. Ben de kill çekmiyorum ya. Ee, Yusuf beni öldürebiliyor. Ben onun taktiğini bulamadım yani. Orada bir sıkıntı var olması lazım.
Bak şimdi.
Şöyle. Hadi. Hayır. <laughs> Hayır.
Rekt rekt. Get fucking.
Dur dur. Abi sen ne yaptın lan?
Ben şey atıyorum kanka.
Kanka baya bir can götürüyor yalnız, biliyor musun?
Aa atıyorum. Can götürüyor mu?
Evet evet can gitti yalnız.
Aşağı düştü.
Şimdi.
Benim obsidyenin şeyini kırdın ya, ben hep oraya düşüyorum.
Abi burada bir taktik yapmamız lazım. O da nasıl bir taktik bilmiyorum ama. Şimdi dur Yusuf. Bu arada arkadaşlar Yusuf kanalına yüzde yüz bakın çünkü yarı videomda o var.
Ya ben base'inden çıkamıyorum.
Onun da emeği var yani burada.
Evet abi, ben de zaten Kaan tarzında videolar çekiyorum. Kaan ne çekiyorsa ben de onu çekiyorum zaten.
Aynen o da. Hop hop hadi uç. Uç.
Hayır, oha, elimle resmen elimle obsidiyene attım kanka seni ben.
Uçuş parçası.
Ama sen neyi kırıyorsun?
Hayır.
Sen neyi kırıyorsun?
<laughs> Hayır.
<laughs> Sen, sen kimi kırıyorsun oğlum?
Oğlum sana kazmayla vuruyordum yanlışlıkla var ya, o yüzden bir şey yapmadım. Hadi düş. Bay bay.
Hayır.
Hadi abi, hadi abi direkt kırmam lazım.
O ben direkt öldüm lan.
Hadi.
Aha, aha.
Hayır. Kanka yalnız ben köşeye geçtiğimizde ben daha fazla iyi vururum. Onu da söyleyeyim.
Biliyorum. Sen bir şöyle kal orada.
Abi ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya?
<laughs> Sen bir orada kal.
Ee, dur lan ben ne yaptım abi?
Ne yap? Oha, ne ara çıktım lan?
Yanlış bir şey yaptım.
Ne ara çıktım lan? <laughs> Oraya.
Kanka yanlış bir şey yaptım ya.
Oha.
Şunu bir kırmam lazım.
Şunları da ben kırayım.
Adam benimle dalga geçiyor ya neredeyse.
Bir dakika.
Uç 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 uç.
Sen şurada kal.
Ya yapma şunu ya.
Ananı.
Lan game mode'da mısın? Vuramıyorum sana.
Yo değilim oğlum.
Kanka şuradan bir çıkabilsem artık.
Kardeşim. Yanımda <laughs> sen orada kaldın. Bir dakika,
Abi yapma şunu ya. Çok uyuz edici bir şey.
bir dakika. Ben seni bir orada tutayım.
Kanka fazla yapma ya bundan. Yalnız sen kaldın.
Ben şimdi senin base'ine gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Dur dur dur. <laughs> Ya Allah belanı versin.
Gidemedi. Onu da onu, onu da yapamadım. Oo, bizdeki sensin değil mi küçük adam? Bak asılı kaldı şimdi orada.
Uç bakayım.
Şimdi seni kim kurtaracak?
Abin gelsin kurtarsın seni.
<laughs>
Abi bırak, bırakır mısın beni? Bırakır mısın arkadaşım?
Oo!
Arkadaşlar devam ediyoruz ve temizledik burayı. Fazla şey yapmadık. Tamam.
Hayır hayır hayır, hayır. Kaybetmeyeceğim.
Evet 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 kıracağım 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 kıracağım.
Hayır, ben direkt öldüm lan.
Lan yalnız gel sen artık, sen çok kaşındın abi. Sen fazla bana vuramıyorsun ha.
Sen, sen çok... Sen bu ara şaşırttın ha.
O da videosunu arkadaşlar bana rekt attı. Ben de onun <laughs> videomda rekt atıyorum.
Aynen ha. Arkadaşlar o videoda çok eğlenceli bir video oldu.
Oğlum bu süper kahramanlarla ilgili kanka, bu süper kahramanlarla ilgili bence. Yani mesela arkadaşlar Yusuf'un kötü oynadığından değil.
Ne kanka?
Öyle.
Çünkü arkadaşlar baksanıza ben direkt aşağı düşüyorum. Çünkü bir tuşa basınca bir tuşla vuramıyorum ben.
Aynen. Abi şimdi var ya sen bittin. Şunu da bir kırayım da. Bakayım.
Kim kimi bitiriyor kardeşim? Sen sen kimsin lan ha?
Oğlum sen kimi kırıyorsun lan?
Ben şimdi neredeyim acaba?
Sen kimi kırıyorsun lan?
Oha! Ya.
Abi şimdi dur.
Neredeyim ben Kaan?
Sen gel lan buraya.
Neredeyim Kaan?
Ha ismin gözüküyor yalnız, biliyor musun shift'e basın.
Ha, vallahi mı?
Allah.
<laughs> Hayır ya, havada dört kez rekt atladım. Böyle bir tane cave attım da.
Hadi. Hadi kırıyorum hadi.
Ya hayır hayır hayır.
Kırdım. Abi ben kazandım.
Ya!
Şimdi öldürürsem kazanıyorum. Öldürürsem kazanıyorum. Arkadaşlar onda bir şansı oluyor böylece. Örümcek adam versus Thor. Hayır. Hadi. Hadi arkadaşlar ben kazanacağımmış gibi geliyor.
Yapma. Hayır ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Go go go. Abi.
Nasıl taktik?
Deniyor deniyor deniyor. Ay evet arkadaşlar ben kazandım.
Hayır hayır.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir şey demek istiyor musun kanka?
Hayır kardeşim, benim kanalıma baksınlar yeter.
Aynen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.